Evet, yeni bir bağlama dersiyle hoş geldiniz. Artık üst tele gidiyoruz. Şimdi üst tellerden bir çalacağız bunu. Yavaş yavaş. Bakalım üst teller lala boş olduğu için ben size bunu bağlamada göstereceğim. Başlayalım. Gene adım adım gidelim. La, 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 do, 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 re, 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 do, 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 la, do, re, do, re, la, do, la, re, do, re, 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 la, do, la. Reprizimiz var. La, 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 do, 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 re, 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 do, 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 la, do, re, do, re, la, do, la, re, do, re, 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 la, do, la. Olarak okuduk. Şimdi ben bunu bir şeyde de okuyalım. La, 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 do, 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 re, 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 do, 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 la, do, re, do, re, la, do, la, re, do, re, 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 la, do, la, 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 do, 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 re, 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 do, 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 la, do, re, do, re, la, do, la, re, do, re, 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 la, do, la. Evet, ritmimiz de böyle. Güzelce okuduk. En sonra artık bağlamada bunu çalabiliriz artık. Yürüyün bağlamaya gidiyoruz. Haydi bağlama.
Evet, alıştırma 8 üstel demiştik. Yani artık burası. Burayı çal. La, şöyle okuyalım. La, şöyle la boş, do 5. parmakla re alarak alacağız. La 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 do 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 re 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 do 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 la do re do re la do la. Olarak aldığımız şeyi gidelim. Re do re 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 la do la. Alıyoruz ve bizim gene unutmayalım. La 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 do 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 re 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 do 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 la do re do re la do la re do re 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 la do la. Olarak alarak üstlerimize başlamış olduk. Şimdi ben bunu bir çalayım şöyle. Olarak alarak alıştırmamızın 8'ini tamamladık. Üstlerle çalışmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygıyla kalın. Sevgiyle kalın.